Ben de alacağım.
Başkanım buradayız.
Çektim abi, ben de alayım. Tamam.
Şöyle alırız.
Burhan Eşer hepinizin bildiği gibi Süper Lig'in önemli oyuncularından biri. Burhan'ı biz altı sene önce Bülent Hoca'nın zamanından tanıyorduk. O zaman Bülent Hoca almak istiyordu. Olmadı. Daha sonra Rıza Hoca ilk geldiği yıl yine istedi, olmadı. Bu sezonun başında yine istedik, olmadı. Devre arasında Mersin'e gitmeden önce kiralayalım dedik. Yine olmadı. Allah'ın nasibi bu sene Roberto Carlos'a oldu. Biz tabii çok mutluyuz. İnşallah güvenimiz boşa çıkmaz. Burhan'a hoş geldin diyorum.
Ben de başkanıma teşekkür ediyorum. Hem başkanıma hem yönetim kurulu e, abilerime. E, başkanım dediği gibi yani e, bir türlü kısmet olmadı Sivasspor'a. Yani üç dört defa kapısından döndüm diyelim. Bu sezon başından beri görüşüyorduk. E, e, Roberto Carlos hocamızın da gelmesinden sonra e, Sivasspor'da gözlerini Sivasspor'a çevirdikten sonraki süreç e, beni de etkiledi. Ya ben daha önce de çok gelmek istiyordum ama bir türlü nasip olmadı. Böyle güzel, büyük bir camiye geldiğim için mutluyum. Umarım her iki taraf için de hayırlı olur. Ben karşılıklı olarak kendisiyle oynadım. Ben gençliğimdeyken kendisiyle oynadım. Onun da ilk deneyimi şeyi hoca olarak. İnşallah hayırlı olur Sivasspor camiasına ve bize. Böyle büyük bir isimle çalıştığımız için de mutlu olacağız tabii ki. Teşekkürler.
İmza atalım.
Başkanım imza atarken bir fotoğraf alayım.
Buraya bakalım.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Arkadaşlarıma.
Allah razı olsun.
Bir dakika şöyle kaydedeyim. Tamam.
Tamam, düzeltelim.
Evet, buraya bakarsanız buradayız. Burada.
Tekrar bir daha sana zahmet Orhan.
Ben de alacağım.